Penguenler tek eşli mi? Hepimiz penguenlerin sevimli kutup sakinleri olduğunu düşünüyoruz ama ya bilmediğimiz sırları? Hadi penguenlerin dünyasına birlikte daha derinlemesine dalalım. Penguenler, sadece sevimli görünüşleriyle değil, sosyal becerileriyle de dikkat çekerler. En şaşırtıcı yönlerinden biri ise eşlerine olan bağlılıklarıdır. Tek eşli yaşam tarzları, onları hayvan aleminde sadakatin sembolü haline getiriyor. Soğuk Antarktika sularında hayatta kalmak, penguenler için bir yaşam biçimidir. Kalın tüy katmanları ve özel yağ tabakaları sayesinde, inanılmaz düşük sıcaklıklarda bile ısıyı koruyabilirler. Bu uyum yeteneği, onların donmuş yeryüzünde birer yaşam ustası olmasını sağlıyor. Penguenler uçmayı değil, yüzmeyi tercih ettikleri için dalgaların gerçek ustalarıdır. Saniyede 2 metre hızla su altına dalabilirler. Bunu sahile dönen avcılar gibi zarif bir şekilde yaparlar. İnanılmaz su altı manevraları yaşama devam etmelerini sağlar. Her yıl penguenler yeni yuva kurmak için yüzlerce kilometre göç ederler. Bu destansı yolculuklar aile kurma sezgisi tarafından yönlendirilir ve zorlu koşullara rağmen son derece sadık kalırlar. Bu yolculuk, onların kararlılık ve azminin en öne çıkan örneğidir. Daha fazla merak uyandıran bilgi ve macera için kanalımıza abone olmayı unutmayın.